Nöral terapi, biz fizik tedaviciler olarak genellikle kas iskelet sistemi hastalıklarında, özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, omuz tutulmalarında kullandığımız, hastaya çok faydalı, yan etkisi olmayan bir tedavi şeklidir. Birçok hastamızda yürüyemeyecek durumda bel fıtığıyla gelen, şiddetli ağrısı olan birçok hastamda ilk nöral terapiyi uyguladıktan sonra bile hastanın ağrılarında azalma olduğu, hastanın rahatladığı ve yürüyerek gittiğine çok şahit olmuşumdur. Nöral terapiyi 3-4 gün aralıklarla en az 5 seans uygularız. Bazı hastalarda bu 5 seansı geçebilir. Ve nöral terapi uyguladıktan sonra hastanın yapması gereken veya yapmaması gereken çok fazla bir şey yoktur. Yani günlük hayatına rahatlıkla devam edebilir. Sadece o bölgeyi 3-4 saat boyunca o bölgeye su değmemesini ve o bölgeyi temiz tutmasını öneririz.